Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşk Kokusu kanalında yine sizler için çok güzel videolar hazırladık. Değerli arkadaşlar, kanalımızda Burak Özçivit'ten yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bize destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.